Bizim kadınlar nasıl yapar? Söyle bakayım.
Bizim kadınlar vurur sırtına çuvalı giderler.
Heh. Hürmet mi görüyorlar?
Görmüyorlar işte.
Nasıl Yap. yapmak lazım? Şiva nasıl yapıyor?
Şiva gibi. <laughs> Volkan gidiyor, ağlıyor, geliyor içeriye. Volkan da peşinden. Şiva Şiva diyor, gidiyor. <laughs> Bizimkiler asla gelmez. Derler ki yalandan ağlıyorsun, ne ağlıyorsun, kızarlar.
Öyle mi?
Diyor, doğru diyor.
Öyle.
Şiva gibi olaydı.
Gitmezdim ben, almazdım, etmezdim yani.
Büyük konuşmayın abi vallahi.
Bence de baştan baştan öyle.
Yok.
nasıl?
Yani bunu, Yok bunu o duruma düşürmezdim ben yani.
Ay çok güzel. <laughs>
Daha önceden de düşürmezdim.
Küserim yani, arabada kadınların vardır ya, böyle dönersin öteki koltuğa, camdan dışarıya bakarsın. Bu bizimki ne oldu yine sana? Ne sinirleniyorsun diyor bana. Ben ki nasıl, sen ne yaptığını bilmiyor musun?
Hayatta onu kaldıramam. Sinirlenmeyecek yanından. Böyle şöyle sumutmayacak bana.
Hep güleceksin.
Gülecek.
Hep.
Siz şimdiki kızları bilmiyor. Trip mirip. Oo havalarda uçuşuyor.
Ben de bundan sonra Şiva gibi yapacağım.
Nasıl yapacaksın?
Celal. <laughs> Gideceğim içeriye.
Celal, Celal.
Bur burada bir yanlışlık oldu galiba. Biz Şiva'yı siz yani Türk kadınlarına benzetecektiniz. Bizimkiler Şiva'ya benzemeye başladı.
evet.
Ama daha değer görüyor.
Bu Bu, hayır ya, ne değer görüyor?
Hayatım baktılar siz oturuyorsunuz Volkan onun peşinde.
ben... Hayır biz Volkan'a söylüyoruz da Volkan şey yapmıyor ki. Vurmasaya gerektiği zaman yumruğum diyoruz ama hani şey yok.
Öyle olmuyor abi.
Nasıl olmuyor ya? Kaç kişiyiz burada, yanlış mı diyorsun?
Doğru diyorsun.
Bak yanlış mı diyorum canım?
Bir kere Volki olmuş.
Abi doğru diyorsun diyorsun. Sen bugün bastın gittin, iki dakika sonra geldin.
Ama sonradan biraz zaman geçince ister istemez sinir iniyor ya Zahide Hanım. Sinir indiği zaman, yumuşuyorsun ondan sonra.
Ha, herkesin bir zamanı İki dakika.
Tabii.
Mesela Volkan'ınki on saniye falan.
Ya Vol Volkan bence...
Ha bir ne olmuştu bir izleyelim mi? Gözünüzü seveyim ya. Bir izle bak. Bir de Sema ama gitmeden ne dedi de aldı geldi. Bir de orayı da verin. Sema önce kocanın gönlünü al. Git getir adamı.
Senin hatırın için gidiyorum Zahide abla.
Ha,
Ama normalde o benden özür dilesin bir zahmet, gidiyorum. Özür dileyecek şimdi benden orada. İzleyin. Sen nereye gittin herif? Af buyur. Hem suçlu hem güçlü.
Ben mi suçluyum?
Evet.
Şimdi?
Evlilik ne demek?
Yap, et, konuş, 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 ondan sonra suçlu oldum yani şimdi.
Biz niye evliyiz? E sen konuşturuyorsun beni. İnsan olman gereken yerde durmazsan benim de çenem böyle çalışır işte.
yani evlilik demek, ev... Yani evlilik demek yani kalkıp ortamda insanı hemen küçük düşürmek mi?
Ben seni niye küçük düşüreyim? Sen benim kocamsın. Ben seni küçük düşürmem.
E, o zaman küçük düşürmüyorsan o zaman
Ama sen beni hastalıkta sağlıkta diye söz verdik.
ki?
Hastayken orada bıraktın geldin burada dedikodu yapıyorsun. Çen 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 çene çalıyorsun.
Sana ne yaptım farkında sen değilsin. Benim sende istediğim çok konuşmaman.
Haklı konuşuyorum çünkü. Hadi hadi özür dile de gidelim. Hadi de iyice eli günü sevindirme. Bekliyorum hadi.
Neyse hadi büyüklük yine bende kalsın.
Büyüklük değil, haksızlık yaptın sen bana. Evlilik öyle bir şey.
Tamam, ben özür diliyorum senden.
Ben de özür diliyorum hadi.
Kadının fendi.
Erkeği yendi.
Ben şunu öğrendim.
Evlilikte
haklıyken bile özür dileti, diletmişsin ya sana <laughs> harbiden
ama ben.
Tebrik ederim yani.
Kadınların haksız olduğu bir yer var mı aşkım?
Kimin?
Kadınların.
Kadınların haksız olduğu yer tabii ki de var.
Var mı?
Evet.
Sema abla, Sema abla söyledi, sana hamur öğretecek.
Niye her zaman haklı değiller ki? Yok.
Sen bana Onları öğret.
Nerede?
Öğretirim anne.
Puanlamaya geçiyoruz. Buyurun verin puanlarınızı.
İndirelim puanları arkadaşlar. Herkes verdi galiba. İlk dördü alabilir miyim hemen? Arkadaşlar biriniz var mıdır? Gel hemen al hayatım.
İnşallah yoktur.
Ha?
Var, vardır.
İnşallah yoktur.
Vardır bence.
Yani Ne olursa olsun kabul edemiyorum ben biri.
Yok mudur? Peki. Varsa kim vermiştir?
Yani Volkan, yani Şiva'dan kesin diyorum da.
Çok beğenip iki bir vereni çok gördük. Hiç beğenmeyip üç dört vereni de gördük.
Bugünün yarını da var.
yani.
Bence bir yoktur.
Bence de yoktur ya. Ben sanmıyorum masada bir verecek birini.
Peki. İki var mıdır?
Vardır.
Vardır.
Üç var mıdır?
Belki.
Yani belki.
Beş var mıdır?
Mümkün değil.
Tabii ki yoktur.
Cinnet geçiririm burada.
Vardır.
Ha?
Yani o zaman kesinlikle benim hakkım yeniyor.
Bu menüye dört haksızlık olur.
Niçin?
Ya benim menüme iki, üçler, dörtler bile verilmedi.
Şimdi Celal ne vardı? Şöyle bakayım.
Her şey vardı.
Benim menümün yanında bu hiç yani.
Karnımız doydu işte.
Tamam, Elinize sağlık.
Senin dört yok muydu?
Şimdi tamam yapmışsınız, bir emek vermişsiniz de.
O zaman burada başka bir şey ararım yani.
Hangisi iyiydi?
Adaleti de bırak.
Senin dört var mıydı?
Bilmiyorum, üç vardı, bir tane dört var dedin galiba.
Bir tane dördün vardı, üçlerin vardı.
Bir tane bana bir dört varsa yani. Sana üç dört verilmesi bile bence çok bu, bu, bu menüye yani.
Benim menü on olması lazım.
Arkadaşlar masa puanını söyleyeyim, sonra konuşalım. Olur mu?
Olur.
O zaman Öznur ve Celal'in masa puanı toplam yirmi bir. Artı bir puan, yirmi iki puandalar.
Adaletli bir masa olduğunu asla düşünmüyorum şu andan itibaren. Burada oyun var o zaman.
Ya bizim
oyun var.
Kesinlikle ben de aynı konudayım.
Bizim yaptıklarımız
Kesinlikle burada oyun var. O zaman benimkini o kadar bırak masayı stüdyo bayıldı yedi. Kötü olsaydı bir kişi beğensin, iki kişi beğensin. Bana yirmi üç yirmi dört veriliyorsa bu masaya yirmi iki asla hak değil.
Burada bir oyun var.
Yine Var, oyun var burada.
Yarışıyoruz zaten.
Kusura bakmasın. Onu kim yapıyorsa da...
oyun farklı, yarışmak farklı ama. Öyle değil mi Zahide Hanım? Sonuçta biz hepimiz buraya yarışmaya geliyoruz.
Bence adil, adil olmak lazım.
Adalet varsa benim benime e, konuşuyorum diye gıcık olup başka bir şey onu bilemem. Ama haksızlık yaptığını, yani eve gidip nasıl kafasını rahat yastığa koyacak hiç bilmiyorum. Kesinlikle de asıl ben hakkımı helal etmiyorum bu konuda. Bu masaya bu puan kesinlikle çok.
E bugün aslında Öznur da elinden geleni yaptı ama işte o da talihsizlik.
yani hamuru yoğuramadı yani.
Gerçekten burada bazı şeyler değişiyor. Hamur olmadı. Başka bir börek deseydi aslında o börek olmuştu. Enteresan.
Hayır, öyle de deseydi olmamıştı. Kezban anne kurtardı, Kezban anne açtı. Öznur'un orada bir emeği kalmadı. Sadece hamuru yoğurdu.
Bak Kezban gördün mü? Bak sana ayrı şeyler söylüyor.
Hayır hayatım, bana iki tane açtı. Bak izleyin, hak yemeyin. Gerçekten yapmayın. Bak şu an gerçek anlamda ciddi anlamda sinirleniyorum.
Sen kendi puanını verdin mi?
Ben iki verebilirim.
verdin. Şimdi insanların verdiği puan seni niye ilgilendiriyor?
Ben insanların verdiği puanı konuşmuyorum. Bak ortaya konuşuyorum. Sen şu an çekiyorsun.
Ya şimdi şöyle bir durum var. Bir hiçbir masaya verilmez. Şimdi bir, bir masaya yatıralım.
Evet.
Bir hiçbir masaya verilmez. Beş çok yüksek olursa veya o kişi çok beğenirse.
Aynen öyle. Dört dörtlük olursa verilir.
tamam Hani mesela.
iki, üç, dört diye bir sıralama var.
Evet, Evet.
Doğru mu? Şimdi hani o üç rakamdan birini seçeceğiz kendimize göre. Ve o üç rakamdan birini seçmiş buradaki insanlar zaten.
Ama o buradaki insanlar şunu da
Benim anladığım
Serdar abi şimdi o üç, dört puan, beş puandan kıyasladığın zaman o menüyle bu menüyle, mesela benim menümle tam el, hepsinde emek var.
önünde-
O menüyle benim menüm kıyaslanabilecek miydi? Gerçekten tatlıyla hani hamuru da kendim açtım.
En azından
Şimdi bakın,
Yoğurduğumda hamurumu şey yaptım ya.
Ben de hamur yoğurdum ona bakarsan. Ben de yoğurdum.
Tamam da sadece kızarttın, şey yaptın. Ben onların içi vardı, yo- şey yaptım, yuvarladım, çiçek şeklini verdim.
Haksızlık var, kesinlikle.
Sen sadece tamam bak bir şey demek istemiyorum.
Ya-
Hepimiz emek verdik ama kıyaslandığı zaman ben hala kabul edemiyorum aynı puan olmasını. Çünkü çoğu insan beğenmedi.
Ben asla kabul etmiyorum.
yirmi iki puan ben beklemiyordum açıkçası bu masadan yani.
Mümkün değil, ben de.
Gelmeseydi belki haklı o zaman adalet falan ama geldi, bir börek geldi.
Kendisi mi yaptı şimdi Serdar abi?
Ben bir şey söyleyeyim mi? Açık ve net söyleyeceğim. O kimse veren kendine gerçekten rakip gördü. Ben kazanamayacaksam madem onlar da kazanamasın diye bu puanı verdi.
fark etmiyor.
Ama kusura bakmasın, öyle bir dünya yok. Ben Allah'ın adaletine de buranın adaletine de güveniyorum. Kimse kimsenin hakkını yiyemez. Boşuna oynuyorsunuz yani. Çok oynayanları gördük, böyle arkasına baka baka gitti. Hak eden kazandı burada. Boşuna öyle puan için altın için oynamayın.
Yine hak eden kazanır zaten.
Buradan sonra da hayat var.
Gel.
Ya sen kimsenin puanına karışamazsın ki.
Ben puanı konuşmuyorum. Ben istediğim gibi konuşuyorum. Sen de konuşabilirsin.
İnsan istediği puanı verebilir.
Ben senden özür diliyorum yani. Gerçekten çenen var ama elinde vardı. hani şey yapıyorum, özür diliyorum yani hakkını yediysem.
Teşekkür ederim. Teşekkür
Helal
Serdar.
Ay senin menünle
et yani.
Serdar.
Efendim abi?
kıyaslarsam seninki tabii ki güzel. Hak ediyor puanı.
Hakkını yediğim için gerçekten özür diliyorum.
Bak şimdi bir emek var, tamam, emeğe saygı duymak lazım.
Bence demek ki siz vermişsiniz ki bu kadar savunuyorsunuz Serdar abi.
Ama bak, gerçek anlamda şunu söylüyorum bak.
Bunlar bilmiyorlar. Bir tane dört var zannediyorlar. İki tane dört var. Ve yanlış hatırlamıyorsam karı koca verdiler diyor. Yani orada aslında doğru hissetti. Yani olmasın onlar olsun diye bir küçük durum var. Ama şu anda bunu etkiliyor mu? E tabii. Burada gerçekten hamur olmadı. Bir talihsizlikti. Ben de bu, bu kızın gayet güzel hamur açtığına eminim. Ama burada ışıklar, hava, ne bileyim başka bir şey oluyor. Önemli olan, maharetli olan her yerde, her şekilde yapar, açar. O yüzden burada açması önemli bizim için. Fakat burada da daha önce kol böreği defalarca açıldı, yapıldı. Ha başka bir börek deseydi o diğer börek çok güzel oldu. Ama o da daha çok böyle başka bir şeye benzedi yani. Çöreğe daha çok benzedi aslında. O yüzden e, falafelin içi ne yazık ki pişmemişti, olmamıştı yani. Hani falafel hiç yememiş birisi için belki anlaşılmıyor ama sonuçta aa, o olmamıştı. Beyaz lahana salatası kimse söylemedi ama bana tuzlu geldi. Ama tuz oranı biliyorsunuz herkese göre değişir. O bir farklılık, o fena değildi. Donut ben sıcakken de dokundum. Ee, biraz tatlıyı kısayım diye azıcık az yiyorum ama ama onun da hamuru, görüntü efsane. Aslında hamuru da güzeldi fakat çok daha güzel olabilirdi. Mesela görüntüsü çok güzel, efsane ama çok daha güzel olabilirdi. O yüzden bu sefer de size doğru döneyim. Ben Yani hani altı ile yedi arasında gittim geldim, altıda olmaz. Sonuçta kız hamur açtı ama bir talihsizlik oldu. Fakat şimdi bakacağım bu arada, Cuma'ya bakacağım. Şimdi bu iki dört ne kadar etkileyecek, neyi etkileyecek ona göre belki farklı bir şey yapabilirim. Çünkü bilerek verilmiş iki tane dört var ortada ama Cuma'ya konuşacağız, onlar bilmiyorlar. Evet, yarın, yarın Şiva ve Volkan yarışıyor.
Evet.
Hazır mısın Şiva?
Sağ sağ.
Artık börek açarsın herhalde bize, ha? Açar mısın?
Vallahi ben pişmanım. Bir daha yüksek veririm.
Börek?
Ha tamam Sema, yurda dön. Gel buraya hayatım, tamam. Yarın börek var mı?
Börek. Börek mi?
Evet, börek, gibi bir şey aslında.
börek gibi.
Gibi bir şey.
Evet.
Bakalım yarın iple çekeceğiz. Saat on dörtte A T V ekranında görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.